Kaçıncı kattan? Kaçıncı kattan? Kaçıncı kattan?
Reis Bey bekliyor bir.
Birinci kattan, ikinci kattan.
Söylemedi.
Şey,
Buradan çıkalım.
Tebrik ediyoruz.
Kusura bakmayın.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba.
Ben 6 ayda bir gelip mazbatı alıyoruz.
Evet, alışkanlık oldu demiştiniz.
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Tebrik ederiz. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Birazdan birlikte çıkalım yukarıya. Yani burada ben dediğim işte seçim kurulu başkanı oldum.
Fotoğraf
Arkadaşlar gelemedi mi?
Aşağıdan çıkarmaları söyledim ama 100 kadar yer alıyor. İsterseniz çıkabilir arkadaşlar. Ben
Abi oradan yukarı çıkın dersen 300 kişi var aşağıda.
Maksimum orada büyük sıkıntı olabilir aşağıda.
Karşısında onlar tanırlar yani. Kazım karşısında istasyonu
Evet. Gelen Evet, değerli katılımcılar, Bolu İlçe Seçim Kurulu, Merkez İlçe Seçim Kurulu Başkanı Hakim Taner Gülşen olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün değerli başkanımızın mazbatasını vermek, takdim etmek üzere burada sizleri hepinizi ağırlamaktan da mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum öncelikle. Demokrasinin bayramı olarak hepimizin ifade ettiği huzurlu ve sükun içerisinde olgunlukla geçen bir seçimden sonra mazbatasını seçimden başarıyla çıkan Başkan Bey'e takdim etmek üzere bulunuyoruz. Kendisine öncelikle Bolu halkına, ülkemize, tüm demokrasinin bileşenlerine, ülkemizin tüm vatandaşlarına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ben. İnşallah hep olgunlukla nice seçimler olur ülkemizde. Ülkemizin geleceği için, hayırlı, güzel, aydınlık gelecekler için iyi günler olur. Bunu temenni ederek hepinize saygılar sunuyorum. Sözü başkanımıza bırakıyorum. Kendisine.
Sayın Başkanlarım, değerli il başkanlarımız, parti yöneticilerimiz, değerli hanımefendiler, beyefendiler, seçilmiş belediye meclis üyelerimiz, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii değerli basın mensuplarımız. 7 yıl 9 ay içerisinde bu benim 5. mazbatam. Yani 4 kez milletvekili olarak seçilmiştik. En son milletvekili seçilmemizden üzerinden 7,5 ay geçtikten sonra da bu sefer Bolu halkımız bizi belediye başkanı olarak seçti, görevlendirdi. Ben öncelikle tüm Bolu halkına çok teşekkür ediyorum. Yüksek bir oy oranıyla kazandık. Yaklaşık %53'lük bir oy aldık. Tabii aradaki fark da fazlaca olunca yargı mercilerimizi de itirazlarla meşgul etmemiş olduk ve herhalde Türkiye'deki ilk mazbatalardan bir tanesini de biz burada alıyoruz. Seçim sonuçları göstermiştir ki sadece Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti seçmeninden değil, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Saadet Partisi seçmeninden de büyük bir teveccüh görmüşüz. Biz daha önce söz vermiştik. Türkiye'nin en tarafsız belediye başkanı olacağız iddiamız vardı. Bundan sonra da kimseyi ayırt etmeden, kimseyi ötekileştirmeden, kimsenin ekmeğiyle oynamadan, harama el uzatmadan, tüyü bitmemiş yetimin hakkını koruyup kollayarak bu görevi layıkıyla yapmaya çalışacağız. Tabii bu çalışmalarımız sırasında da ben halkımızın desteğinin ve hayır dualarının hiç eksilmemesini diliyorum. İnşallah Bolu'yu yapacağımız çalışmalar neticesinde Türkiye'nin en güzel şehirlerinden, parmakla gösterilen şehirlerinden biri haline getirmeyi hedefliyoruz. Turizm ve sanayi alanında gelişmiş, işsizlik oranlarının Türkiye ortalamasının çok çok altına düşmüş bir şehir haline gelmesini çok arzu ediyoruz. Nihai amacımız vatandaşımızın, esnafımızın belediyeden bahsederken Allah razı olsun diye bahsedebilmesi. Temennimiz bu. Her yerde de ifade ettik. Peki biz belediye başkanlığından ne bekliyoruz? Sadece iyi anılmayı umuyoruz.
Kendi kişisel bir çıkarımız, beklentimiz yok. Zaten aile çevremde belediye ile ilişkili olan kimse de yok. Hani hep söyledik seçim döneminde biz bu topraklarda doğduk, bu topraklarda büyüdük. Bu topraklar için çalışıyoruz. Allah-u Teala'nın takdir ettiği ömür sona erince de mezarımız da burada olacak. Amacımız işte bizden sonraki nesillerin, çocuklarımızın, torunlarımızın. Tanju Özcan diye biri geldi. Allah razı olsun şu hizmette bulundu. Mekanı cennet olsun denmesi. Yani kubbede hoş bir seda bırakmaktan başka da herhangi bir derdimiz, düşüncemiz olmadı, olmaz da. Ben çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanlarımıza. Bu güzel çerçeve için de çok teşekkür ediyorum. Sizleri de fazlaca masrafa sokuyoruz artık uzun bir süre. <laughs> Tabii belediye seçimlerinin bir özelliği var. Bu Bolu'da milletvekilliğinde 3 mazbata düzenleniyor. Burada başkanlık için tek mazbata düzenleniyor. İnşallah bakalım pazartesi günü büyük ihtimalle ilk belediye meclisimizi toplayacağız. Ondan önce Cuma günü Sayın Belediye Başkanımız, mevcut belediye başkanımız da uygunsa Cuma günü Cuma namazından sonra da görevi teslim almak istiyoruz. Sonra pazartesi günü belediye meclis toplantımızda kolları sıvayıp hizmete başlamak istiyoruz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Eşime, oğluma, anneme, babama özel bir teşekkür ediyorum. Her konuda bana çok yardımcı oldular. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkürler.
Bu tarafa bir daha.
Arkadaşlar şöyle az geriye gidebiliriz.
Az geri gelelim. Biraz geriye gidebilir miyiz?
Şu merdivenlerin üstünden bir...
Hayırlı olsun Tanju Bey.
Ama herkes
Başkanım hayırlı olsun başkanım. Sağ tarafa da çevir başkanım. Başkanım.
Oh.
Başkanım bu kimseye yakışmıyor böyle ya. Vay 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 vay. Süper yakıştı başkanım. Vallahi kimseye yakışmadı böyle ya.
Arkadaşlar.
Başkanım çevir.
Başkanım. Başkanım.
Başkanım çevir.
Biraz kapatıyorsunuz. Biraz
Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi arkadaşlar.
Baş olmaz yani.
Şimdi saat 2'de mecliste olacağım. Prosedürü halledeyim. Cuma günü, Cuma namazından sonra görevi teslim alacağız. Asıl hepinizi oraya bekliyorum. Bu mazbatadan da daha önce yaptığımız gibi çoğaltacağım. Çünkü bu mazbatada hepinizin emeği.
Geldi mi?
Belediye içinde.